Hepimizin aklına bir dönem kazınan bu firmanın hikayesini merak etmiş miydiniz? Supercell hemen hemen çoğu oyunda gördüğümüz mobil oyun firması ve devasal bir boyuta ulaştı. Şu an günümüzde çoğunuz Brawl Stars oynuyorsunuz veyahut da Clash of Clans ya da bir Clash Royale. Tüm oyunlar Supercell'in olduğunu illaki biliyorsunuz. Ama bu firmanın hikayesini ne kadar tanıyorsunuz? Bu firmanın nasıl kurulduğunu biliyor musunuz? Peki bu firmanın geliştiricilerinin nasıl kişiler olduğunu biliyor muydunuz? O zaman bu sorulara bugün cevap arıyoruz. Ve bugünkü videomuzun konusu Supercell'in hikayesi. O zaman hazırsanız arkanıza yaslanın, hikaye başlıyor. Supercell'in kurucusu CEO Ilkka Paananen'dir. Paananen 2010 yılında Supercell'i kurdu ve şirketin mobil oyun dünyasında büyük bir başarı elde etmesinde önemli bir rol oynadı. Ilkka Paananen Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de doğmuştur. Helsinki'de doğan Ilkka Paananen kariyerine oyun endüstrisinde başladı. Aalto Üniversitesi'nden mezun olan Paananen ilk iş deneyimlerinden biri olarak 2000'li yılların başında Sumaya adlı oyun şirketinde çalışmaya başladı. Burada CEO olarak görev yaptıktan sonra şirketi 2004 yılında Digital Chocolate adlı Amerikan oyun şirketine sattı ve bir süre Digital Chocolate'ın Avrupa bölümünü yönetti. 2010 yılında Supercell'i kurdu ve şirketin ilk iş modeli Cell, yani hücrelere dayalı küçük bağımsız ekipler tarafından organize edilerek oyun geliştirme sürecinde esneklik kazandırdı. Bu yaklaşım Supercell'in büyük başarı yakalayan oyunlar üretmesine olanak tanıdı. Paananen'in liderliğinde Supercell dünya genelinde milyonlarca oyuncuya hitap eden popüler mobil oyunlarla tanınır. Supercell'in başarısının arkasındaki temel faktörlerden biri Paananen'in mütevazi liderlik tarzı ve çalışanlarına sağladığı özerklik oldu. 2016 yılında Çinli teknoloji devi Tencent Supercell'in %84'ünü satın alarak şirketin ana hissedarı oldu. Ancak Paananen yönetimde kalmaya devam etti. Ilkka Paananen iş dünyasında mütevazı duruşu ve başarılarıyla tanınır ve sık sık Fin girişimcilik ekosistemine yaptığı katkılarla övülür. Onun liderliği altında Supercell'in dünyanın en yüksek gelir elde eden mobil oyun şirketlerinden biri haline gelmesi de şaşırtıcı değil. Tek kurucu o da değildi. Mikko Kotiaho, Supercell'in kurucu ortağı ve şirketin ilk günlerinden itibaren önemli bir rol oynayan kişidir kendisi. Kotiaho, Ilkka Paananen ile birlikte Supercell'i 2010 yılında kurdu. Oyun geliştirme alanında büyük bir başarı elde etti. Kotiaho özellikle Supercell'in vizyonunu şekillendiren yaratıcı güçlerden biri olarak bilinir. Supercell'in önce Kotiaho'da Sumeya'da önemli rolü üstlenmiştir. Sumaya 2000'li yılların başlangıcında Fin mobil oyun pazarında önde gelen şirketlerden biriydi. Mikko Kotiaho burada oyun geliştirme ekibinde çalıştı. Daha sonra Sumaya Digital Chocolate tarafından satın alındı.
Supercell'de ise Kodisija daha çok şirketin teknik ve yaratıcı yönlerini yönlendiren bir rol üstlendi. Özellikle şirketin temel oyunlarından Clash of Clans, Hay Day gibi projelerde büyük katkılarda bulundu. Supercell'in hücre yapısına dayalı küçük ekiplerle çalışma modeli Kodisija'nın yaratıcı vizyonu ve liderliğini yansıtıyordu. Kodisija 2016 yılında Supercell'in Tencent tarafından satın alınmasının ardından şirketteki hissesinin bir kısmını sattı. Buna rağmen şirketin stratejik ve yaratıcı kararlarına katkı sunmaya devam etti. Kodisija aynı zamanda Finlandiya ve çeşitli girişim projelerine yatırım yaparak ülkenin teknoloji ve oyun ekosistemine de katkılarda bulunmaktadır. Supercell Helsinki, Finlandiya merkezli bir video oyun şirketidir. 2010 yılında kurulan bu şirket 2010'dan yana onlarca oyunu daha beta sürümündeyken kaldıran oyun yapımcısı şu anda Clash of Clans, Hay Day, Boom Beach ve Clash Royale, Brawl Stars gibi popüler oyunlara ev sahipliği yapmıştır. Hepimiz bu oyunlardan bir tanesini en az olsa oynadık. 2012 yılının sonuna doğru Clash of Clans oyunundan günlük 2.4 milyon dolar gelir elde etmeye başlamışlardı. Hatta o yıllarda şirket yılın en çok kazanan şirketleri listesine girmişti. 2016 yılında şirket Clash of Clans'tan uyarladığı Clash Royale oyununu piyasaya sürmüştü. Clash Royale büyük bir zevkle oynanan ve hatta oyuncuların ilgisini çeken büyük bir oyundu. Gerçekten de uzun yıllar boyunca kendini devam ettirmeyi başardı ama son dönemlerde çok fazla popüler olmasa da yine de dünya üzerinde milyonlarca kişi hala oynamaya devam ediyor ve Clash of Clans da aynı şekilde milyonlarca kişi tarafından oynanmaya devam ediyor. Şirketin en çok kar ettiği oyunlar ise Hay Day ve Clash of Clans'tı. 2013 yılında günde yaklaşık 2 milyon euro gelir elde ediyorlardı. Şirketin ilk oyunu tarayıcı tabanlı olan MMORPG oyunu Gunshine Net oldu. 2011 yılında piyasaya sürülen bu oyun başarılı olsa da istenilen uzun vadedeki başarıyı elde edememişti. Ve bu yüzden de farklı oyunlara yönelmek zorunda kaldılar. Sırada ise mobil oyunlara geçiş süreci var. Supercell Gunshine Net'in piyasaya çıkmasından kısa bir süre sonra tarayıcı oyunlarından mobil oyunlara yönelme kararı aldı. Şirketin vizyonu mobil cihazlar için basit ama derin oyunlar geliştirmekti. Bu dönemde Supercell oyun geliştirme yaklaşımını yenilikçi bir hücre modeline dayandırdı. Bu modelde her bir oyun geliştirme ekibi bağımsız hücreler olarak çalışıyordu. Kendi projelerinin üzerinde özel bir şekilde kararlar alabiliyorlardı. Bu yaratıcı süreçte büyük bir esneklik sağladı. Örneğin bir oyun geliştirirken mesela Boom Beach gibi bir oyun yaparken sağda solda farklı bir şekilde gidip bir kart oyunu da geliştirebiliyordunuz. Farklı farklı ekipler sayesinde bunu yapabildiler. Günümüzde farklı bir firma tarafından satın alınmış olsa da Tencent Games bu özelliği devam ettirmeye devam ediyor. Dünya çapında ünlü bir firma olan Accel Partners adı verilen bir platform var ve bu platform genel olarak mobil oyunlara sponsor oluyor ve mobil oyunları destekliyor. Örnek veriyorum Rovio gibi Angry Birds'ün yapımcı firması ya da farklı bir mobil firmayı destekleyen firma ve Supercell de aynı destekleri bu firmalardan alıyor. Supercell'in yaptığı pek çok başarılı oyun var. 2014 yılında Boom Beach'i piyasaya sürmesi, 2016'da Clash Royale'in daha fazla gelişmesi ve daha farklı boyutlara evrilmesi, Brawl Stars'ın 2018 yılında çıkması ve şu anda milyonlarca oyuncuya sahip olması ve hala çoğunuz tarafından oynanması. Yani belki bu videoyu izleyenler bile şu anda arka planda Brawl Stars oynuyor olabilir. Günümüzde Supercell Nasıl bu kadar büyüdü ve nasıl bu kadar gelişti? Ekipler bağımsız çalışarak yaratıcı özgürlüklerini en üst düzeyde kullanabildi. Oyunlar ücretsiz olarak sunuluyor ancak oyuncular oyun içi satın alımlarla mikro işlemler yapabiliyordu. Bu da oyuncu tabanını genişletti ve yüksek gelir sağladı. Şirket doğru yetenekleri seçme ve onlara bağımsız çalışma ortamı sağlama konusunda çok başarılı oldu. Başarısızlıkları hızlıca kapatıldı ve bu sayede de Supercell'in sadece en iyi projeleri piyasaya sürmesine olanak tanıdı. Mesela örnek veriyorum, bir yıl içerisinde 10 tane ya da 20 tane oyun geliştirip sadece bunlardan en popüler olabilecek potansiyeldeki oyunları piyasaya sürdüler ve bu sayede çok daha fazla oyunu başarılı bir şekilde yapmış oldular. Son dönemde çıkan Squad Busters her ne kadar diğer oyunlara göre daha az başarılı olsa da şu anda hala milyonlarca kişinin oynadığı bir oyun haline gelmiş durumda. Squad Busters'ı ben de çok fazla sevmedim ama yine de oynayanları var bayağı bir. Supercell'in ilk çıkış yıllarında yaptığı oyunlardan bir tanesi Pets vs Orcs adında bir oyundu ve bu oyun çok fazla tutmadı. Tower Soil gibi pek çok oyunun da geliştiriciliğini aynı anda üstleniyorlardı. Aynı yılda piyasaya çıkan 5 oyundan sadece Clash of Clans ve Hay Day en fazla tutanlarıydı. 2012 yıllarında Hay Day ve Clash of Clans popülerliği ele aldı ve yüksek bir oynama sayısıyla beraber çıkış yaptı. Aynı zamanda Hay Day'in versiyonu biraz da Farmville tarzında bir oyun olduğu için Farmville'ye rakip olarak çıkarttıkları bir oyundu kendisi ve bunu başardılar mı? Bence başardılar çünkü Hay Day şu anda günümüzde bile çoğu kişi tarafından oynanan bir oyun haline gelmiş durumda ve Farmville biraz daha böyle bilgisayarlarda falan daha yaygındı o dönemlerde. Mobilde çok fazla olan bir oyun değildi. Aynı zamanda çoğu kişi bu oyunu oynamak için tarayıcıya vesaire girmesi gerekiyordu. Hay Day ise direkt mobil bir oyundu. Mobilinize yükleyebiliyorsunuz. Telefonunuza yanınızda oluyor sürekli. O yüzden Hay Day güzel bir çıkış yaptı. 2012 Supercell'in mobil oyun endüstrisindeki yükselişine katkıda bulunan, oyun dünyasında kalıcı bir etki bırakan bir yıl olarak kaydedildi. Şirket bu yılın ardından geliştirilen diğer oyunlarla birlikte sektördeki en büyük oyunculardan biri haline geldi. 2013 yılına geldiğimizde Clash of Clans ve Hay Day özellikle Amerika ve Asya pazarında büyük bir hit haline geldi. Amerika'da Clash of Clans App Store'da en çok kazanan oyunlardan biri olarak uzun süre listelerde zirvede kaldı. Supercell dünya çapında geniş bir oyuncu kitlesine hitap ederek küresel çapta bir marka haline geldi. Oyunların uluslararası başarısı Supercell'in mobil oyun pazarında da etkili olduğunu kanıtladı. 2013'ün en dikkat çekici olaylarından biri Japon teknoloji devi SoftBank ve Japon geliştirici Gunko Online Entertainment'ın Supercell'in hisselerinin %51'ini yaklaşık 1,5 milyar dolar karşılığında satın almasıydı. Bu yatırım Supercell'in global genişlemesinde katkıda bulundu. SoftBank'ın Japonya ve Asya'daki geniş etkisi Supercell'in de bölgelerde erişimini arttırdı. Supercell bu satıştan sonra da bağımsız kalmaya devam etti ve ekiplerinin özel yapısını koruyarak şirketin yaratıcı özgürlüğünü sürdürdü. Aynı zamanda 2013 yılında Supercell oyunları sürekli olarak güncelleyerek oyuncu kitlesinin ilgisini canlı tuttu. Clash of Clans'a getirilen klan savaşları ve yeni birimler gibi özellikler oyunun popülaritesini arttırdı. Oyuncuların oyunda kalma süresi de uzattı. Şirket oyuncu geri bildirimlerine büyük önem verdi. Bu sayede oyunlar sürekli olarak gelişti. Bu strateji Supercell'in oyuncu sadakatini arttırarak oyunlarında uzun vadede başarılı olmasını sağladı.
Şu an günümüzde bile hala bunu başarmaya devam ediyor. 2013 yılı sonunda mobil oyun dünyasında lider şirketlerden biri haline gelmişti. Oyunların basit ama bağımlılık yaratan yapıları şirketin geniş bir kitleye ulaşmasını sağladı. Ayrıca şirketin gelir modeli ve oyun geliştirme stratejisi diğer oyun stüdyoları tarafından örnek alınmaya başlandı. Takvimlerden 2014 yılına geldiğimizde Supercell'in önceki yıllardaki başarılarını devam ettirdiği ve yeni oyunlarla oyuncu kitlesini genişlettiği bir yıl oldu. Şirket özellikle Clash of Clans ve Hay Day oyunlarındaki başarısını sürdürürken 2014'te yeni bir oyun olan Boom Beach'i piyasaya sürdü. 2014 yılındaki önemli gelişmeler ve Supercell'in bu dönemdeki stratejik hamleleri de şu şekildeydi. Boom Beach 2014 yılının Mart ayında piyasaya sürüldü. Strateji ve savaş oyunu olarak belirlenen bu oyun Clash of Clans'ın başarı formülüne benzer bir yapı ile geliştirilen Boom Beach oyunuyla oyuncuları karşıladı. Adalar üzerinde üsler kurmaya, kaynak toplama ve düşmanları yenme şansı verdi. Ancak oyun Clash of Clans'tan farklı olarak deniz temalı bir dünyada geçiyor ve daha stratejik bir oynayış sunuyordu. Boom Beach özellikle strateji oyunu seven oyuncular tarafından büyük ilgi gördü. Supercell'in portföyünde güçlü bir ekleme oldu. Oyunların sürekli güncellenmesi zaten Supercell'de klasikti. 2014 yılı boyunca oyunlarını sürekli güncelleyen oyuncuların ilgisini canlı tutan bir firmaydı kendisi. Fakat 2014 yılındaki Boom Beach bazı nedenlerden dolayı belli bir noktadan sonra kırılma yaşadı ve oyuncu kitlesi bir hayli düşmeye başladı ilk etaptakine göre. Çünkü Clash of Clans'tan daha farklı bir mekanik işliyordu. Aynı temellere bağlı olsa da biraz deniz teması vesaire insanları belli bir süreden sonra sıkabiliyordu. 2015 yılına geldiğimizde Supercell için küresel çaptaki başarılarının devam ettiği, mevcut oyunların başarısını sürdürdüğü bir yıl oldu. Clash of Clans 2015 yılında mobil oyun dünyasında en popüler oyunlardan biri olarak kalmaya devam etti. Oyun hem iOS hem Android platformlarında en çok kazanan oyunlar listesi arasında zirvedeki yerini korudu. Supercell Clash of Clans için düzenli büyük güncellemeler getirerek oyuncuların ilgisini canlı tuttu. 2015'in en büyük güncellemelerinden biri Kasım ayında geldi. Bu güncelleme oyuna belediye binası seviyesi 11 ve savunma sistemleri ekledi. Ayrıca oyuna yeni bir kahraman olan büyük koruyucu eklendi. Bunun gibi şeyler Supercell'in başarılarını devam ettirmeye devam etti. Hay Day ve Boom Beach'in başarısı. Hay Day ve Boom Beach 2015 yılında da büyük bir oyuncu kitlesine hitap etmeye devam etti. Özellikle Hay Day oyuncularının içlerini büyütmeleri ve ticaret yapmaları üzerine kurulu basit bir bağımlılık yapan yapısıyla geniş kitleyi çekmeye devam etti. Boom Beach strateji oyunlarına ilgi duyan oyuncular arasında popülerliğini sürdürdü ve oyuna düzenli olarak gelen güncellemeler oyuncuların oyunu oynamaya devam etmelerini sağladı. 2015 yılı boyunca her iki oyunda Supercell'in gelirlerini arttırmaya yardımcı oldu. Supercell 2015 yılında ilk büyük oyuncu etkinliği ClashCon'u düzenledi. Ekim 2015'te Helsinki'de gerçekleştirilen bu etkinlik Clash of Clans oyuncularını bir araya getirdi. Etkinlikte oyunun geleceği hakkında bilgiler paylaşıldı, turnuvalar düzenlendi. Bu etkinlik Supercell'in oyuncu topluluğu ile yakın bir ilişki kurmasını sağladı. Clash of Clans'ın sosyal etkileşim yönünü daha da güçlendirdi. Devasa gelirler elde eden Supercell 2015 yılında finansal açıdan çok başarılı olduğu bir yıl oldu. Şirket Clash of Clans, Hay Day ve Boom Beach gibi oyunlarla büyük gelirler elde etmeye devam etti. Supercell'in 2015 yılı gelirleri 2 milyar doları aşarak şirketi mobil oyun dünyasında en karlı şirketlerden biri haline getirdi. Supercell'in bu başarılı olmasının temel nedenlerinden biri şirketin oyuncu odaklı paylaşımı ve oyun içi satın alımlara teşvik eden premium modelini başarıyla uygulamasıydı. 2016 yılından uzun uzun bahsetmemek için 2017 yılıyla beraber bağlamak istiyorum. 2016 yılında bildiğiniz üzere Clash of Royale adında bir oyun piyasaya çıktı ve bu oyun zaten sektördeki en popüler oyunlardan bir tanesi haline geldi. Clash of Clans ve Clash Royale 2017 yılı için bayağı büyük gelirler elde etmeye başladılar. Özellikle 2016-2017 zamanlarında genel olarak en popüler oyunlar Clash of Clans ve Clash Royale oldu. İkisi beraber gitti hatta. 2018 yılı Supercell için büyük başarılarla dolu bir dönem daha oldu. Brawl Stars'ın küresel lansmanı. Brawl Stars Aralık 2018'de dünya çapında piyasaya sürüldü ve hızla popülerlik kazandı. Dinamik aksiyon odaklı çok oyunculu yapısıyla dikkat çekti. Clash of Clans ve Clash Royale başarıları. Clash of Clans kasaba binası seviyesi 12. seviyeye güncellendi. Clash Royale e-spor alanında büyüyerek Clash Royale Ligi ile profesyonel rekabetçi bir platform haline geldi. Finansal başarılar: Supercell 2018'de yaklaşık 1.5 milyar dolarlık gelir elde ederek mobil oyun pazarında en karlı şirketlerden biri oldu yine. Hay Day ve Boom Beach sadık oyuncularıyla varlıklarını sürdürmeye devam etti. 2019 yılı Supercell için önemli başarılar ve gelişmelere yol açtı. Brawl Stars'ın küresel başarısı, Brawl Stars hızla büyüyen oyuncu kitlesiyle 2019'da büyük bir başarı yakaladı. Oyun e-spor alanında adım attı ve ilk Brawl Stars Dünya Şampiyonası düzenlendi. Clash of Clans ve Clash Royale'in popülaritesi. Clash of Clans ve Clash Royale 2019'da güçlü oyuncu kitlelerini korudu ve yeni güncellemelerle desteklenmeye devam etti. Supercell bu yılda mobil oyun sektöründe güçlü konumunu sürdürdü ve büyük gelirler elde etti. Ve Tencent Games %85 hisseleri bu yılda satın aldı. 8.6 milyar dolara bu hisselerin tamamını aldı neredeyse. 2020 yılı Supercell için mevcut oyunların başarısını sürdürdüğü ve yeni projeler üzerinde çalıştığı bir yıl oldu. Şirket bu dönemde hem oyunlarını geliştirmeye devam etti hem de küresel çapta oyuncu kitlesini genişletti. 2020'de Supercell Brawl Stars'ı popülerliğini arttırdı. Mobil oyun dünyasında önemli bir yer edindi. Oyun 2020'de Star Pass gibi yeni özellikler ekleyerek oyuncuların ilgisini canlı tuttu. Ayrıca Brawl Stars Dünya Şampiyonası devam etti. Oyunun e-spor alanındaki varlığı güçlendi. Brawl Stars özellikle Asya ve Latin Amerika'da geniş oyuncu kitlesi kazandı. Clash of Clans ve Clash Royale güncellemeleriyle birlikte 2020'de önemli güncellemeler aldı. Klan Savaşları 2.0 güncellemesiyle oyunculara yeni stratejik imkanlar sundu. Hay Day ve Boom Beach aynı şekilde 2020'de sadık oyuncu kitlelerini korumaya devam etti. Ancak bu oyunları güncelleyerek oyunculara yeni içerikler sundu. Bu oyunlar Brawl Stars ve Clash of Clans kadar öne çıkmadı ama yine de hala Milyonlar tarafından oynanmaya devam ediyor. 2020 yılında Supercell yeni oyun projeleri üzerinde çalışmaya devam etti ancak bazı oyunlarını test aşamasında iptal etti. Finansal başarılar. Supercell 2020'de büyük gelir elde eden başarılı mobil oyun şirketlerinden biri oldu. Özellikle Brawl Stars üzerinde bayağı bir hakimiyet kurduğunu söyleyebiliriz. Supercell 2020'den 2024'e kadar çok fazla yeni bir oyun çıkartmadı. Bunlardan en son çıkarttığı oyun zaten Squad Busters adında bir oyundu. Fakat bu oyunda çok fazla rağbet gördüğünü söyleyemeyiz. Yine de çoğu kişinin oynadığı bir oyun olmasına rağmen diğer oyunlarına nazaran daha az ilgi gördüğünü de söylemek gerekiyor. 2024 yılında Supercell dünya çapındaki hayran kitlesini arttırmaya devam etti. Brawl Stars, Clash of Clans, Clash Royale gibi oyunları dünya çapında öne çıkaran etkinlikler düzenlemeyi planlıyor. Aynı zamanda şimdi yakın zamanda 1 Kasım'da Helsinki, Finlandiya'da başlayacak olan Superfest 2024'te 3 günlük kutlama yapılacak. Clash of Clans, Clash Royale ve Brawl Stars gibi popüler oyunların dünya finallerini bir araya getirecek ve hayranları, oyuncuları çekmeye çalışacaklar. Supercell aynı zamanda Clash Mini, Squad Busters gibi gelecek oyunlarına da odaklanıyor. Bu Clash Mini yeni gelecek Clash of Clans evreninde geçen bir oyun olarak yapılması bekleniyor. Aynı zamanda 2023 yılı Supercell'in gelirlerinde hafif bir düşüşte neden olsa da şirket Clash of Clans ve Clash Royale gibi oyunların sürekli başarısı sayesinde yüksek karlılığını korumakta. Aynı zamanda son dönemlerdeki en popüler oyunlarından birisi Brawl Stars'ı da devam ettirmeye devam ediyor. O zaman evet arkadaşlar, bir BG içeriğimizin daha sonuna geldiğimizi üzülerek belirtmek istiyorum. Eğer videodan hoşlandıysanız, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bizlere bolca yorum yaparak destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu hazırlarken başka kaynaklardan da esintiler aldık. Özellikle Havok Gaming'in sitesinden bir video kesitlerinden bazı esintiler aldık. Onun dışında farklı ilham kaynaklarımız da oldu. İnternetten, Wikipedia'dan vesaire de kaynaklar aldık ve bu videoyu sizler için hazırladık. Umarım beğenebilmişsinizdir. Daha fazla Supercell videosu ve daha fazla Supercell oyununun detaylı incelemesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki içeriklerimizde görüşünceye dek hoşçakalın. Aynı zamanda bol bol Brawl Stars'ta oynayabiliriz beraber. Brawl Stars sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. O zaman görüşürüz.